Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kombucha 2200'lerle 3 tane farklı kokteyl yapacağız. Bu kombucha çayı diye geçiyor. Kombucha çayı yeşil çay yapraklarından fermente ediliyor ve böyle aromalar katılabiliyor. Bunlar probiyotik, hiçbir katkı maddesi de yok içinde. Kombucha 2200'e de bize bu ürünleri gönderdiği için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kombucha çayından farklı olarak da burada kvass denilen bir içeceğimiz var. Bu da aynı şekilde probiyotik. Bu kvass denilen de fermente pancardan, yani pancarın fermente edilmesi sonucunda şalgam tarzı bir içecek oluyor. Bu acılı, acılı bir kokteyl yapacağım bununla. Kombucha çayı Çin'de yaklaşık 2200 yıl önce bulunuyor. Kombucha 2200'deki 2200 de buradan geliyor. Bunları siz böyle sade de içebilirsiniz. Ya da direkt böyle kokteyllerin içine de ekleyip güzelce tüketebilirsiniz. Kokteyllerin dışında da sabah aç karnına da tüketilebilir probiyotik ve prebiyotik olduğu için. Kolesterol hastalıklarına da çok iyi geliyor. Sindirim sistemini düzenler aynı şekilde. Yani kısacası faydaları saymakla bitmiyor. Bunların içinde de farklı şekilde aromalar oluyor. Hepsinin farklı aroması var. Bu elimde tuttuğum ananas hibiscus. Bu acılı şalgam tarzı bir içecek. Burada da ise lavantalı var. Bu lavantalı ile harika bir mojito yapacağım. Acılıyla acılı bir kokteyl yapacağım. Ananaslı hibiskusluyla da berry hibiscus yapacağım. Burada malzemelerim işte. Ananas suyum var. Sodam var. Hepsine soda kullanacağım. Limonum var bir tane. Yaban mersinim var. Esmer şeker. Nane, taze nane yaprakları var. Bir de şöyle muskatım var. Bir de shaker'ım var. Bunu böyle çalkalamak, karıştırmak için kullanacağım. Şimdi isterseniz yapılışına geçelim. Önce berry hibiscus'la başlayacağım. Açayım bunu hatta. Bu kendinden gazlı bir içecek, fermente olduğu için. O yüzden kullanmadan önce kesinlikle çalkalamamanız lazım. Kokladığınızda ise biraz alkol kokusu geliyor ama bunun içindeki alkol oranı bir bardak portakal suyundaki alkol oranıyla aynı. Yani 3 yaşından büyük çocuklar güvenle tüketebilir. Şimdi de berry hibiscus'un yapılışına geçeceğim. Shaker'ımı açıyorum. İçine ekliyorum ananas hibiscus'tan. Yaklaşık böyle yarım şişe kadar ekliyorum. Kapağını kapatıyorum gazı kaçmasın diye. Sonra da içine yaban mersini atıyorum biraz. Yaklaşık bir avuçtan daha fazla yaban mersini atıyorum. İçine böyle bir iki tane de nane yaprağı koyun.
Şimdi bunu çalkalamaya geçeceğiz. Kapağını kapatıyoruz iyice shaker'ın. Bunu çalkalarken dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Diğer tüm kombuchalar için de geçerli. Çok çalkalamamanız lazım gazlı bir içecek olduğu için. O yüzden dikkatli bir şekilde yavaşça, nazikçe çalkalıyoruz. Çok çalkalamadan hafif karıştırarak şöyle gördüğünüz gibi. Bunu sonra çalkaladıktan sonra bardağa koyuyoruz. Bunun içine de birkaç tane buz da atabilirsiniz ya da direkt böyle de içebilirsiniz. Evet, ilk kokteylimiz hazır gördüğünüz gibi. Berry hibiscus yaptık. Ananas hibiscus'la kombucha 2200'ün. Şimdi ise de ikinci kokteylim olan lavantalı kombucha 2200 ile mojito yapacağım. Mojito için sodam var böyle. Limonu birkaç ince dilimler halinde keseceğiz. Sonra burada shaker'ım var. İçine lavantalı kombucha 2200'ü dökeceğim. Bu diğerlerinden biraz daha farklı. Evet, çok güzel bir lavanta kokusu var bunda. Şimdi bunu da içine, shaker'ımın içine biraz döküyorum. Çok değil, yine yarım şişe kadar. İçine birkaç tane nane koyuyorum. Bu sefer biraz daha bol nane koyuyoruz. Birkaç damla da limon suyu koyuyoruz. İçine de azıcık da esmer şeker koyacağız bir de. Sonra da shaker'ımı iyice kapatıyorum. Evet, yine nazikçe çalkalıyoruz. Sonra da birkaç tane nane yaprağı koyuyoruz. Yine şu limonumuzun içine. Sonra bunları biraz ezeceğiz. Çok ezmiyoruz. Bu kadar yeter. Sonra da sodamı açıyorum. Sonra biraz da soda koyuyorum. Bunların üstünü kapatacak kadar. Bunların üstüne de lavantalı kombucha 2200'ümü ekliyorum. Şöyle içindeki naneleri de koyuyorum. Bunun da içine biraz buz ekliyoruz.
Ve ikinci kokteylimiz olan da lavantalı kombucha 2200'lü mojitom da hazır. Şimdi son kokteylim olan acılı kokteylime geçiyorum. Acılı kvasla yapacağım bunu. Bu kvass da dediğim gibi pancarların fermente edilmesiyle yapılan bir içecek. Şalgam tarzı. Bir de ananas suyum var. Shaker'ımı açıyorum. İçerisine birkaç yaprak nane koyuyorum. Muskat koyuyorum biraz rendesini. Bir zester'ınız varsa bunun gibi muskatı zester'la rendeleyebilirsiniz. Şimdi içerisine bir tane de limon koyuyoruz, bir dilim. Çekirdeklerini çıkarın şöyle limonun. Limon koyuyoruz bir dilim. Ve içine kvasımızı koyuyoruz. Bundan biraz daha az koyuyorum diğerlerine göre. Ve biraz da ananas suyu koyuyoruz. Yaklaşık 100 milim kadar. Shaker'ımı iyice kapatıyorum yine. Ve yine nazikçe çalkalıyorum. Güzelce çalkaladıktan sonra bardağımı alıyorum. Bir dilim daha limon koyacağım içerisine. Yine birkaç nane yaprağı daha. Ve karıştırdığımız kokteylimizi döküyoruz. Evet, üçüncü kokteylimiz de hazır. Bunu diğerlerinin yanına alıyorum. Şimdi bu ortalığı bir toparlayayım, sonra da tadım aşamasına geçeceğiz. Evet, 3 kokteylim de burada gördüğünüz gibi. Burada kvasla birlikte yaptığım acılı kokteylim var. İçine nane yaprakları ve limon var. Burada ananas hibiskuslu kombucha 2200 ile yaptığım berry hibiscus var. İçine yaban mersini, bir de nane yaprakları var. Son olarak da burada lavantalı kombucha 2200 ile yaptığım mojitom var. İçinde esmer şeker, nane, bir de maden suyu var. Şimdi üçünün de ayrı ayrı tadına bakacağım. Mojito'dan başlayacağım. Çok güzel bir lavanta aroması geliyor. Biraz da gazlı. Mojito yapacaksanız böyle lavantalı kombucha 2200 de kullanabilirsiniz. Şimdi ananas hibiskusla yaptığım berry hibiskusun tadına bakacağım.
Bu da çok güzel. Berry hibiscus biliyorsunuz zaten. Çok aromatik bir kokteyl. Tavsiye ederim yapmanızı. Son olarak da kvassla yaptığım acılı kokteylin tadına bakacağım. Bu da değişik kokteyller seviyorsanız biraz değişik bir aroması var. Tavsiye ederim size. Biraz şeker de atabilirsiniz içine istiyorsanız. Gördüğünüz gibi kombucha 2200 basit bir şekilde küçükten büyüğe herkesin yapabileceği kokteyller yaptım kombucha 2200 ile birlikte. Siz de kombucha 2200'lerden almak isterseniz linklerini açıklamalar kısmına bıraktım. Hem Instagram linki hem de web sitelerinin linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Hem kombucha 2200'ü sade, yani sadece bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ya da isterseniz benim gibi değişik farklı kokteyller de yapıp tüketebilirsiniz. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olduk. Kombucha 2200'e de ürünleri bize gönderdiği için de çok teşekkürler. Son olarak da kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.